Kuzey Koreliler yaklaşık on gün önce ölen sevgili liderlerini son yolculuğuna uğurluyor. on yedi Aralık'ta kalp krizinden öldüğü açıklanan Kim Jong-il için başkent Pyongyang'da cenaze töreni düzenleniyor.
한 틈이 하나 따뜻한
altmış dokuz yaşında vefat eden liderin cenazesini taşıyan limuzine Kuzey Kore yönetiminden üst düzey isimler ve askerler eşlik ediyor.
볼 수 없게 된 안타까움.
On binlerce kişi kar altındaki başkentin sokaklarından geçen cenaze kortejini ağlayarak karşılıyor. Dünyanın en dışa kapalı ülkelerinden biri olan Kuzey Kore'deki törene hiçbir yabancı temsilcinin davet edilmediği bildirildi. Oğul Kim Jong-un henüz liderlik görevine resmen atanmış olmasa da yakın bir zamanda babasının yerini alması bekleniyor. Kim Jong-un babasının ölümünün hemen ardından başkomutan ilan edildi ve İşçi Partisi'nin liderliğine getirildi. Önümüzdeki seneyi güçlü ve başarılı bir ulus olma yolunda değişim yılı olarak ilan eden Kuzey Kore'de yirmi yedi yaşındaki Kim Jong-un'un babasının politikalarını nasıl devam ettireceği merakla bekleniyor.